%92 şarjımız var. 386 kilometre gösteriyor. Antalya'ya gayet gideriz bununla. Sıkıntısız, hatta orada da %35 falan kalır şarjımız. Şehirde gezeriz onunla da. Hava sıcaklığı da 40 derece şu anda bu arada. Bayağı sıcak. Bununla ilerleyeceğiz. Evet, yolumuza çıkalım şimdi. Evet, Afyon'dan yola devam ediyoruz Antalya'ya doğru. Şimdi şarjdan sonra yola çıktık ve 115'e sabitleyip ilerliyorum. 115 benim 110'a tekabül ediyor aslında burada. O yüzden bu şekilde gidiyorum. Hava sıcaklığı 34 derece yolda. Hız limiti 110 olduğu için burada ben 110'la gidiyorum. Tabii öndekiler bayağı yavaşladı. İster istemez şu arkamdakiler bir geçsin de sonrasında hızlanabileyim ben de. Mecburen ADAS sistemi beni yavaşlattı ve şimdi sola geçtim. Hızlanıyorum tekrar. Burada güncel sürüşümü sıfırlamadım. Toplam tüketiminde ne kadar tükettiğini görmek amaçlı. Ama şarjdan itibaren şeyinde bakarsak direkt oradan başladık. 45.9 tüketimle başlamış. Yüksek bir tüketim. Bununla 3,5 kilometre gelmişiz bile. Bu şekilde ilerliyoruz. Klimamız iki kademede açık. 34 derece sıcaklıkta. Aracın içi klimalı biraz kaldığı için şarjdan sonra da. Çünkü haritaya giriş falan yaptım ve bekledi o süreçte. Ve aksesuar moduyla şarj olurken başladım ve sonrasında şarjı durdurup çıkardım. Hazır modu aldım. O da klimanın da başlamasını sağladı şarjdayken de gayet güzel oldu. Araç içi serin kaldı. Aynı zamanda şarj yaparken 40 derece sıcaklık görüyordu araba. O yüzden de bayağı aracın işte pil soğutma sistemi çalışıyordu. Onun sesini duyuyorsunuz. Bayağı yüksek sesli çalışıyor. Ben işte haritaya girerken falan filan bir 5 dakika geçti neredeyse ve o pil soğutma sistemi de kendiliğinden durdu. Durduktan sonra harekete geçtim. Onun da bir faydası olabilir. Dilerseniz sonrasında 5 dakika aksesuar modundayken bekleyin. Bakın tırın yaptığına, beni hiç görmezden gelip sola kırdı. Ve ADAS sistemi var bende ama yarım şerit değiştirdiğinde algılayamayabiliyor. Yarım değiştirdiği için ben frene bastım. ADAS basmadı. Onlara dikkat etmek lazım. Yarım şerit değiştirenlerde ADAS'a güvenmeyin. Tam şeritteyken araba güzel algılıyor da yarım şerit değiştirdiğinde algılamıyor. Ama önünüze çıktığında algılıyor. Onu söyleyebilirim. Neyse, şarj sürecinden bahsediyordum. Onda da şuradan ADAS'ımı da tekrar devreye alayım da 115'li yukarı alırsanız önce set ettiğinizde ayarlıyorsunuz. Bir 5 dakika bekleyince pil soğutma sesinin de bittiğini hissettim içeride. Ondan sonra çıkarsanız daha iyi olabilir. Ama klima sürekli açık. İçeriği de soğutmuş oldu bu sayede. Evet, haritaya da girdim. Şöyle bakarsanız. Evet, gözüküyor mu emin değilim ama haritada şu anda gidiyoruz ve %26 ile varacağımızı gösteriyor. Bence daha yüksek bir şarjla varacağız. 243 kilometrelik bir yolumuz var. Bakalım nasıl gidecek. Şu anda da bayağı yokuş iniyoruz ve araç neredeyse şarj olmuyor ya da az şarj oluyor. Yolu da tırtıklamışlar, o yüzden ses arttı bayağı burada.
Bayağı güzel. Aslında burada rejenerasyon çok fazla yapmasa iyi olur ama mecbur yapacak. %90 şarjımız var. Yüksek olduğu için yapmasa iyi olur diyorum %90. Yani %100 olsa özellikle üzülürdüm, burada yapmamasını isterdim. Şu anlık çok sorun değil %90. Şarjınız çok fazlaysa, rejenerasyon yapıyorsa yani pil için problem. Dolduracak yer yok çünkü pilde. Yapmaması iyi olur. 90'da nispeten kurtarıyor. O yüzden şu an çok sorun değil. Hani 95 falan olsaydı ben büyük ihtimal rejenerasyonu kapatıp artık frenle ya da kendi hızıyla gitmesini sağlayacaktım aracın. Şu anda onu yapmaya ihtiyaç duymuyorum. Şu bakın. Yani o tırtıklı yolun sesiyle normal yol sesini fark etmeniz için burada biraz devam ettirdim. Normal yolda öyle bir ses yok. Evet, böyle ilerliyoruz. Tüketimimiz de şarjdan itibaren 24'e düştü. Bu daha da düşecektir ve bizim güncel sürüşümüz 17,5 civarına gelecektir diye tahmin ediyorum. Çünkü baştaki yüksek tüketim aslında bizim şuradaki 22.9 30'lardaydı. Başta başlattığımız ve yola çıktığımız için oldu. Şimdi yolda ilerledikçe o kendi düzenine kavuşacaktır. Burdur Antalya yönüne doğru döndük ve yolumuza devam ediyoruz. Genelde 110-115 ile gitmeye çalışıyorum. Burada bir dönüş vardı, orada biraz yavaşladım. Şimdi yine 115'e sabitledim ve onunla gidiyorum. Bu Antalya'ya gidişim en hızlı gidişim olacak aslında 115 ile gitmeye çalıştığım için genellikle. Bu dediğim gibi bu 115 gerçekte 110'a tekabül ediyor. Benim önceden 110 ile gittiklerim aslında 105'e tekabül ediyormuş. Hani Google Maps'teki hızlara bakınca onu görmüş oluyorum zaten. Yolda radarlar da var bu arada. Ona dikkat etmek lazım. O yüzden bu hız limitlerine gitmek önemli. Neyse, tüketimimiz şu an 19 kWh. 66 kilometre gelmişiz. %78'e düştü. %14 düşüş oldu. Yani %92 ile başlamıştık. Hani %92'nin yarısından başlamıştır falan filan diye düşünürsek %13'lük bir tüketim gibi de düşünebiliriz. 66 kilometre %1 ile 5 gitsek 13 ile ya da 14 ile işte 70, 65-70 civarı gitmemiz lazım normalde 500 kilometre menzilin vermesi için. Şu anda da ona yakınız, 66 kilometre. Yani neredeyse işte %100 şarjla 500 kilometre gidecek bir menzil seviyesine gidiyoruz. Böyle 115'te gittiğimizde, özellikle bu yolda şarjdan itibaren 115'te çok fazla gittim. Ortalamam her ne kadar 86 görünüyor olsa da bu şarj sırasında da beklediğim için oldu. Bayağı bir. 35 derece sıcaklıkta, klimam 22 derecede iki kademede açıkken ben 500 kilometre menzil bu araçtan alabiliyorum. Afyon'dan Antalya'ya doğru giderken diyebiliriz. Gayet güzel düz yollar var burada. O yüzden 115'te de böyle rahat gidebiliyorsunuz. Ve ADAS sistemi de açık. Kendisi güzel, rahat bir şekilde beni götürüyor. Şöyle sağ taraf boşken sağa geçeyim ama işte sağa geçince de bu 110'lu hızlarla gidemiyorum mecburen. Önümdeki olduğu için sola geçip devam etmem gerekiyor. Yani tüketimler çok güzel. Havanın bu kadar sıcak olmasına rağmen ki gördüğüm kadarıyla zaten Şarjlı araçlar, elektrikli araçlar sıcak havayı seviyorlar. Yani bu 25-35 derece arası bunlar için çok güzel tüketimler veriyor. Şu anda da 19 kWh şarjdan itibaren. Tüm tüketime bakarsak güncel sürüş, yani Eskişehir'den bu yana 17.7 ile devam ediyor. Daha da düşük burası. Çünkü öncesinde biraz daha yavaş hızlarla gelmek zorunda kalmıştım. Virajlı yollar olduğu için Seyit Gazi üzerinden Afyon'a gelirken Eskişehir'de. Ve toplam 232 kilometrede 17.7 tüketimimiz var kilowatt saat olarak. 100 kilometrede 180 lira tüketmiş gibi düşünebilirsiniz. 230 kilometrede işte 360-400 lira gibi falan bir tüketimimiz var. Gayet güzel. Kilometrede yaklaşık 1.8-2 lira civarı tüketimle ilerliyoruz. Bu Temmuz 2025 yılında ayında diyelim. Benzinin 50 liraları bulduğu dönemde böyle düşük tüketimler elde etmek gayet güzel. Evden şarj etseniz hele çok daha düşük tüketimler, dörtte biri, yani kilometrede 50 kuruş 40 kuruş civarı tüketimler yapıyor TOGG diyebiliriz. Evet, bu şekilde yolumuza devam ediyoruz. Yine güncel bilgileri sizlere aktarırım. Bakın hala %78 şarjdayım ve 71,5 kilometre oldu. Yani %14 tükettim. 5 ile çarparsanız şimdi 77'ye düştü. 5 ile çarparsanız 70 kilometre gitmem lazım. Onun biraz üstü. İşte dediğim gibi 500 kilometre menzil şu anda vermiş oluyor bize. %92 ile başladık. Zaten Antalya'da falan da süreceğim. Bu uzun sürüş ve sonrasında ne kadar menzil gittiğini gerçek değer olarak da görmüş olacağız. Sadece böyle tahmin hesaplamalarıyla değil, tamamını kullanarak da nasıl gittiğini görmüş olacağız. Onu da sizlere aktaracağım. Antalya'daki sürüşümle beraber tüm sürüş bakalım kaç kilometre götürecek bize. Burada da 115 kilometre hızla aracın gösterdiği, gerçekte 110 olan hızımızla gitmeye devam ediyoruz. Burdur'a geldik. Biraz ilerisi Burdur. Ve bayağı 115'te gelebildim burayı. 88 kilometreyi 1 saatte geldik. 91 ortalama gösteriyor. Ama genellikle işte 115'te gelmeye çalıştım. Tüketim %74'e inmiş. %20 yaklaşık %18'lik bir tüketim var. 88 kilometre yapmışız. 90 yapmamız lazımdı eğer 500 kilometre menzili olsaydı. %1 ile 5 gitseydi. 18 ile çarparsak 90 oluyor. Yaklaşık o kadar yaptığımızı söyleyebiliriz. Gayet güzel yani 115 ile gitmeye çalışırken sıcaklık 37 derece, klima çalışıyor. 500 kilometre menzil hesaplayabiliyor olmamız şu anda çok güzel bir değer diye söyleyebiliriz. Şimdi kırmızı ışığım yandı. Yoluma devam edeceğim. Burdur değil, Keçiborlu'ya gelmişiz. Onu yanlış söylemişim. Onu da söyleyelim. Şimdi Keçiborlu'dan çıkıyoruz. Keçiborlu içerisinde 70 ortalama hız sabit şeyi var. EDS'si var. Ortalama hız limiti hesaplıyor. O yüzden ben de 70 civarı bir hızla gidiyorum burada. O hız limitinden çıkınca da hızlanacağım. Hala 70 gözüküyor galiba. Emin olamadım. Şu an Keçiborlu bitti aslında. Hızlanabilirim de. Çünkü haritamda da 110'a dönüş yapmış. Şöyle göstereyim. Şurada da 110 gösteriyor. O yüzden artık hızlanabiliriz.
Keçiborlu'dan sonra da şimdi Burdur'a geçeceğiz. Ben bir an Burdur'a geldik sandım. Keçiborlu'ya gelmişiz. Lastik basınçlarımıza bakarsanız onlar da 38 piyasaydı ama sağ ön 39 olmuş. Orası güneşin tam vurduğu yer. Büyük ihtimal ondan sıcaklığı da 50 dereceyi gösteriyor. Biraz daha basıncı artmış bakın. Lastik basınçları 39 piyasaya kadar çıkıyor neredeyse. Havanın 36-37 derece olduğunu şu anda 36 gösteriyor. Unutmamak lazım burada. Bayağı yüksek sıcaklıklar var. Tüketimimiz çok iyi ama 18 kWh tüketiyoruz. İşte hala %74'teyim. Demin göstermiştim zaten. 92 kilometreye kadar çıkmış. %1 ile 5 kilometre yapmış görünüyor. Önümüzde de yeni Tesla almışlar ve molaya doğru giriyor. Evet, 18 kWh ile bu şekilde ilerliyoruz. Burada da 110 gösteriyor. Hız limitimiz artık 110'a çıkabiliriz. Bu yolda Burdur'a kadar dümdüz diye biliyorum. Radar kontrolleri olabilir tabii ama yine de ben hızlanayım. 110 hızla gideyim. Zaten 110 benim gayet radardan ceza yemeden geçeceğim hız olacak. 115'e çıkardım ki gerçek 110'u bu şekilde gidebileyim diye. Yani hız limitlerinde en hızlı şekilde gitmeye çalışıyorum elimden geldiğince. Tüketimimizde o durumda dediğim gibi 500 km menzil verecek şekilde bir tüketim gerçekleştiriyor şu anda TOGG T10X V2 uzun menzil aracımız. Burdur'a bir 9 kilometre kaldı. Askeriye denilen ilçesindeyiz Burdur'un. 18 kWh tüketimimiz var. 118 kilometre yapmışız. %69'a geldi. %23'lük bir şarj tüketimimiz var. İşte 5 ile çarpsak 115 gibi bir kilometre yapıyor. Biz 118 daha iyi yapmışız diye söylememiz mümkün. Yani %1 ile 5 kilometre, %100 ile 500 kilometre menzil civarında gidiyoruz. Hava sıcaklığı inanılmaz arttı. 39 dereceye geldi bakın. 39 derece sıcaklıkta böyle gidiyoruz. Onu da belirtmek istedim. Burdur'a çok az kaldı. Burdur'a gelene kadar hep 115'te gelebildik. Bir Keçiborlu'da ve Sandıklı'da hız limitleri vardı. Onları geçtikten sonra da rahat 115 kilometre hızlarla geldik. Burdur içerisinde de yine hız limitleri var şimdi. Onlardan sonra biraz daha hızlı gidebileceğiz. Ama Burdur'da belli bir süre 70 ile gitmek zorundayız şu anda. Birazdan Burdur'a vardığımızda. Ama tüketimimiz hakikaten çok iyi. Şu an 18.2 şarjdan itibaren tüm güncel sürüş Eskişehir'den itibaren 17.6 birbirlerine yaklaşıyorlar bunlar zaten. İşte kilometrede 1.8 liralık bir tüketimimiz var. Hızlı şarjla şarj ettiğimizde diye düşünebilirsiniz. Kamyonet yanıma girdi direkt. Yani önüme yarım girdi ve benim adayı devre dışı bıraktırdı. Sonra da ada artık çalışmaz oldu. Adaya basıyorum ve ada devre dışı diyor. Bakın. Yani yandan girenler, bir de uykusuzluk diyor bu telefonu böyle tuttuğum için. Yandan girenler o çapraz girince ada sistemi onu algılayamıyor. Yani yarım girdiğinde ona göre fren yapmıyor, algılayamıyor ve sistemi hataya düşürüyor. Şu an ada devre dışı oldu.
Adayı tekrar aktif etmek için mecburen durup aracı tekrar çalıştırmam lazım. Çünkü şu an kapatıp açmama rağmen hala ada devre dışı ve ben adasız gitmek istemiyorum. Şu anda da mesela 70 hız limiti var burada. Gaz pedalıyla 70 ayarlamaktansa ben ne güzel 70'e ayarlayacaktım. Öyle gidecektim. Şimdi bir benzinlik bulup orada durmayı planlıyorum. Hem bir mola vermiş olurum. Bir 5 dakikalık. Aracı da bir kapatıp açacağım ki adanın devre dışı kalmadığına emin olayım. Şöyle bakın, adanın içerisinde turuncu bir uyarı oluyor devre dışı kaldığında. Yani işe yaramıyor şu anda. Kullanılmıyor. Şerit takip sadece çalışıyor. Şerit takip demeyeyim de şeritte tutma diyelim. O zaten zorunlu olan şey şurada. O çalışıyor ama ada maalesef çalışmıyor şu anda. Ve hız limiti de 70 olduğu için burada mecburen yavaş yavaş gazla gitmek zorundayım. Ayağımı gaz pedalına tutunca da yoruyor tabii bu beni. Bu yorgunluğu yaşamamak için bir yerde durup adayı tekrar aktif edeceğim. Yani ada aktifken çaprazdan ya da yan şeritten yanınıza böyle araya girenler, şöyle araya girip yarım kalanlar falan çok sıkıntı yaşatıyor. Onlara dikkat edin. Hem ada görmüyor onları hem de sonrasında dediğim gibi devre dışına düşebiliyor. Benimkinin şu an olduğu gibi. Bu da üzücü bir durum. Şimdi ben dediğim gibi aracı kapatıp açacağım. Bir yerde durup sonrasında devam edeceğim yoluma. Önce bir benzinlikçi bulmam lazım tabii. Şu anda Burdur, Bucak daha doğrusu ve Fethiye ayrımındayız. Burada kırmızı ışıkta kaldım. Ve ada sistemimiz hala şöyle bakayım devre dışı. Bunu hala gideremedim. Buraya kadar 290 km güncel sürüşte gelmişiz. Şarjdan itibaren 127 km gelmişiz. %67'de %25'lik bir tüketim oldu. 5 çarpı 25'ten 125 km yapmamız lazım. Daha fazla yapmışız. 127. Yani 500 kilometreden fazla. Çok azıcık fazla. 500 kilometre menzili şu anda veriyor bize. Hava sıcaklığı da 38 derece. Haritamızda şu anda zaten varışımızı %38'e güncellemiş. %28'di bu. <laughs> Gidiş performansımızın iyi olduğunu görünce güncellemiş. %38'e varacağız gözüküyor. 122 kilometremiz kalmış. Bakın şurada görüyorsunuz belki. Radarları da gösteriyor. ELS sistemlerinin çok güzel bir şey. Gezin onları göstermesi ve 500 metre var diyor oraya. Orada dikkatli olmamız lazım. Bu şekilde ilerliyoruz. Işığımız da yandı. Yeşile döndü. Devam edelim. Yokuştan çıkmadan önce bir petrol ofisinde durdum. Şöyle göstereyim. Ve ada, bakın adayı hala göstereyim. Devre dışı diyor. Bu adayı şimdi bir lavabo molasında güncelleyebileceğiz mi bakalım. Şimdi aracımı susturuyorum ben. Öncelikle P'yi alayım. Şuradan da start stop'la aracı kapatalım. Aracı kapattık. %66 şarjımızla dışarı çıkacağız. Aracı kilitleyeceğiz. Bir lavabo molası verip geleceğiz. Evet, aracımızı tekrar çalıştırdık. Şu an aksesuar modunda ve frene basıp start stop'a basıyorum. Tekrar çalıştırıyorum aracımı. Ekranlar da gelsin. Kemerimi de bağlayayım. Sıcaklık 38 derece bakın. İnanılmaz bir sıcak var. Şu an şey yapamıyor. Odaklayamadı ama 38 derece sıcaklığımız var. Ekranlarımız açılsın. Şimdi ada sistemine bakacağım. Şuradan açalım.
Evet, şu an açıldı. Kapatıp açınca düzeldi bu. Evet, tabela 90 gösteriyor, işte 70 gösteriyor. Buradaki şeyde 90'a ayarladım ben ADAS sistemini. Şu an çalışıyor. Kapatıp açmak gayet işe yaradı. Gördüğünüz gibi ADAS sistemi devrede ve devam ediyoruz yolumuza. Dediğim gibi yandan girişlerdeki çok yakın olunca böyle araç dibimize girdi yani ve algılayamadı. Bir anda servis dışı kaldı ADAS. Yapacak bir şey yok. Yani kendisi algıladığında gayet normal, sorun olmuyordu. Algılamadığında işte sıkıntı. Hani bu tür girişler değil mesela burada da çapraz duruyor ama o şimdi benim önümden sağa doğru çıkıyor. O yüzden onu algılayacaktır. Ama bakın çapraz çapraz gidiyor. Yani niye böyle gidiyorsun ki? Şimdi önüme girse o yine beni devre dışı bıraktıracak. Çünkü çok yakınıma girecek. Bir anda algılayamayacak algoritma. Bu yazılım bence güncellenebilecek bir şey. Umarım bunu düzeltirler. Bir yani yazılımın şeyi, defosu, kusuru diyebiliriz. Düzeltilebilecek bir şey. Hani hesaplayacağı mesafeden daha kısa mesafede böyle yana girdiğinde işte bu da girdi. Bari önüne geçeyim de tam önüme girsin, hesaplayabilsin. Bakın bunu böyle girişlerde hesaplaması problem yaşıyor. O yüzden direkt aracı ortalaması önemli. Şimdi problem yaşamadım mesela. Neyse, ADAS sistemini kapatıp açarak yine aktif etmiş olduk diyelim ve onunla yolumuza devam ediyoruz. Hakikaten pedal kullanmak yorucu geliyor kullanmayınca, ADAS sistemini kullanınca sürekli. Pedal kullanmamak en güzeli. Yorulmuyorum yani. Şu anda da pedal kullanmadan yoluma devam edebiliyorum. Bir yokuş aşağı iniş yolumuz var. Burada bayağı bir rejenerasyon yaptık. Bucağa doğru giderken. Bayağı yokuş aşağı indik burada. Yani hız limiti 110 ama onunla gidemiyoruz zaten. Mesela şu viraj 50 ile dönün diyor. Şöyle manzarayı da göstereyim. Çok güzel bir manzarası var aşağı inerken. Tüketimimiz de yine 18.7'lerde. Burayı çıkarken biraz arttı tüketim tabii şarjdan itibaren olan. Başta 18'de 19'lara çıktı. Şimdi 18.7'ye inmiş. Ve virajlı olduğu için yavaş gitmek zorundayım burada. Yolu da zaten full şey yapmışlar. Tırtıklı yapmışlar. Tehlikeli dönüşler olduğu için. Böyle biraz yavaş gidiyoruz mecburen. Ama bunu geçebilirim gibi. O çok yavaş gidiyor. Biraz daha hızlanalım. Normalde burada da ADAS sistemini kullanıyorum ama çok dönüşler olduğu için şimdi kullanmak istemedim. Bu şekilde ilerliyoruz. Hatta şimdi belki işte mesela 94'te sabitleyebiliriz ama dönüşlerde mecburen yine elimizle müdahale edeceğiz. Tüketimimiz de gayet güzel. 150 oldu. %92'den 61'e düştü. Yani %31'lik bir tüketim. İşte %1 ile 5, 31 ile 155 olması lazım. 150. Benzer. 500 kilometre menzil hala devam ediyor. Sıcaklığımız da 35 derece gözüküyor. Yokuş yukarı çıktığımız için biraz düştü oralarda ama 35 yine de sıcak. Eskişehir'den çıktığımızda 25 derece sıcaklık vardı. Şimdi 35-38'leri gördük yollarda. Bu yüksek sıcaklıklarda çok güzel tüketimler elde ediyoruz.
Evet, durum bu şekilde. Bucak'a varacağız birazdan. Sonrasında da Antalya'ya doğru gideceğiz. Bu arada o kadar yokuş aşağı indik ki şarjım %62'ye çıktı. 61'di. Yani şu anda %30 tüketmiş olduk 150'de. Tam 500 kilometre menzil olmuş oldu. Hani yokuş aşağı inmeler rejenerasyon sayesinde şarjımı %62'ye çıkarmış oldu. Bu da güzel bir şey. Bir de şeyi söylemek istiyorum. Bucak üzerinden, Burdur üzerinden neden gidiyorum? Burada en az virajların olduğu yer diye ben tecrübe ettim. Isparta üzeri biraz daha virajlı. Antalya'ya giderken. Konya tarafı daha da virajlı. Tabii yeni yollar yapılmış. Oraları denemedim ama eskiden virajlıydı. Özellikle bir de Antalya'nın merkez tarafına, işte Kepez, Konyaaltı tarafına gidecekseniz bu taraf daha kısa oluyor aslında. Ama Alanya tarafına falan gidilecekse belki Konya tarafından da gidilebilir. Ama benim gördüğüm en az virajlı olan yer Burdur üzeri. O yüzden Burdur üzerinden Bucak'tan gitmeyi tercih ediyorum. Düz yol. Çoğu insanın da buradan gittiğini görüyorum zaten. Bu şekilde yolumuza devam ediyoruz. Hala şarj oluyor bakın rejenerasyonda. Bu arada tüm tekerlerimiz 38 PSI'de şu anda. 36 ile başlamıştık. 38'e kadar çıkmış yüksek sıcaklıktan dolayı. Bu şekilde yolumuza devam ediyoruz. Tüketimimiz de 17.9'a kadar düştü bu rejenerasyon sayesinde. Ortalama 17.8 işte tüketiyor. Zaten güncel sürüşe bakarsak o da 17.5 olmuş 316 kilometrede. Bu da çok güzel. 175 lira diyelim, 1.75 lira kilometrede hızlı şarjla tüketiyoruz gibi düşünebilirsiniz. Hadi Trugo'nun en pahalısından aldınız 11.82, 11 lira 82 kuruş kilovatı. 2 lira kilometrede tüketimi var hızlı şarjla. Evden şarj ederseniz o zaman da bunun dediğim gibi 4'te 1'i 5'te 1'i 50 kuruş 40 kuruş civarı bir tüketim. Mükemmel bence yani ve güzel hızlarla gidiyorum. Yani burada mecbur yavaşlamıştım ama şimdi Bucak'a geldiğim için hız limitleri var. O yüzden hızımı bakın 50 diyor şu anda. Birazdan da Bucak'a geleceğiz. Hız limiti çıkacak. O zaman daha da yavaşlayacağız mecburen. Mümkün olunca hız limitlerinde 110 olan yerlerde işte TOGG için 110-115'e tekabül ediyor. 115'te gitmeye çalıştım. Bu şekilde ilerliyoruz ve tüketimimiz yine de çok güzel. 17.8. Bu sıcaklıkları seviyor bu araç. Klima da açık olmasına rağmen çok az tüketiyor. Gayet güzel. Yokuşun altı Çeltikçi Belediyesi'ymiş. İlçesi ya da. Çeltikçi ilçesine geldik. Burada kırmızı ışıkta takıldık şimdi. Buradan da yolumuza devam edeceğiz. Tüketimimiz 17.6 şu anda. 156 km şarjdan itibaren yaptık. %62'deyiz hala. Şu an %30'luk tüketimle %56, yani %1 ile 5.1 gibi. 510 km menzil gözüküyor diye söyleyebiliriz. Hava sıcaklığı da 35 derece. Yeşilimiz yandı. Yolumuza devam edelim. Şu an Bucak'a geldik ve 167 kilometre yaptık. Afyon'daki şarj yerinden itibaren %60'a düştü. %32 tüketim.
O da 160 gibi bir şeye tekabül ediyor, %32. 167 daha fazla yapıyoruz. Yani 500 km menzilden biraz daha fazladayız şu anda. Biraz yokuş aşağı olmasının avantajı var. 17.4 kWh tüketimimiz var. Sıcaklık 36 derece saat 4'te. Sıcaklık 36 derece, bayağı yüksek bir sıcaklık var. Klimamız 22 derecede. Hala iki kademe açık. Gayet güzel tutuyor bu içeride bizi. Bu şekilde ilerlemeye devam ediyoruz. Galiba yeşil ışık da yandı. Bucak'tan da şimdi artık ileriye gidiyoruz şeye. Antalya'ya doğru gidiyoruz. Buralarda hız limitleri var. Bucak'ta işte demin Çeltikçi'yi geçtik oralarda şehir içlerinde. O yüzden onlara dikkat etmek lazım. 70, 50 kırmızı ışıklarda olabiliyor. Burada mesela 82'ymiş. Ve maalesef benim kırmızı ışığım tekrar yandığı için duracağım. Nasıl şey yaptın? Kırmızı ışıkta durdum. Arkadaki ani fren yaptı. Allah'tan vurmadı. Sarı yanınca hızlanmanın anlamı yok. Durmamız lazım. Burada da durduk o yüzden. 82 hız limiti var burada. Onunla devam edeceğiz. Sonrasında da Antalya'ya doğru yokuş aşağı inmeler var. Orası tüketimimizi bayağı da düşürecek. Geri kazanım da yapacağız. Onu da bahsederim. Bucak'tan sonra yine 115 km hızla çıktım. Düz, gayet düz bir yol var. Şöyle gidiyoruz. Gördüğünüz gibi. Sağ taraf biraz daha yavaş gittiği için soldan gidiyorum mecburen geçmek için onları. Ama hız limiti 50 gösteriyor burada. Haritada da 50 gösteriyor. Şurada bakarsak 50 gösteriyor. Neden bilmiyorum. Neyse ben 115'e sabitledim. Çünkü herkes öyle gidiyor. Uzun da yol. Yani Bucak'a da geçtim. Şehir içi değil, bir şey değil. 50 değildir herhalde burada hız limiti diye tahmin ediyorum. Araç öyle gösterdiği için aldanmamak lazım bazen. Bu şekilde gösterebiliyor. Yani önümüzdeki herkes hızlı gidiyor baktığımızda. Yani bu yolda 50 ile gidilmez. Evet bakın yine önüme çat diye giren oldu. Bakalım ADAS sistemi ne yapacak şimdi? Yavaşlamaya başladı. Neyse bu sefer devre dışı bırakacak bir şey yapmadı. Bu şekilde devam ediyoruz yolumuza. Ben de şunu geçtikten sonra sağa gireyim. Başka araç kalmadı çünkü önümde. Şöyle. Şunu da söyleyeyim. ADAS sistemi şerit takip güzel çalışıyor ama belli yerlerde bu Afyon-Burdur arasında artık şeyler, çizgiler hiç görünmez olmuş. Bakın burada da neredeyse görünmez şekilde. Özellikle sağ taraftaki şeritte bazen yolu ortalayamayabiliyor. Çünkü şeritler hiç belli değil. Ben gözümle zor görüyorum. Sensörün şu an nasıl gördüğünü hayret ediyorum aslında. Şu an görebiliyor çok şükür. Sol şeritte biraz daha iyi. Yani özellikle sağ taraftaki çizgi çok belli olmuyor. Onu göremediği için şeritten çıktığı oluyor ister istemez. Bunları bir boya geçmeleri lazım diye düşünüyorum. Böyle 6 ayda bir geçseler aslında çok iyi olacak. Özellikle yaz döneminde çok fazla araç buralara geliyor. Keşke boyalarını yenileseler ki biz de şerit takip sistemlerini daha güvenli şekilde kullanabilsek. Buralarda şerit takip sistemleri, oto ADAS sistemleri biraz daha dikkatli kullanmak gerekiyor o yüzden. Sol taraflar daha iyi, onu söyleyeyim. Sol çizgi çok daha net. O yüzden algılayabiliyor. Belki şu barikat olduğu için de olabilir o. Sağ tarafta barikat da yok.
Bakın Şahin arkadaş solda bizi engelledi bayağı. Yavaşlattı. Şimdi sağa geçelim. Yani ADAS'ı kullanırken buralarda şeye dikkat edin. Şeritlerde gitmeme ihtimali var. Ona dikkat edin diye söyleyebilirim. Tüketimimiz 17.5 ile gidiyoruz. Buralar düz yollar. Gayet güzel. Bir sıkıntı yok. Menzil çok güzel şekilde. 33 derecede düşmüş sıcaklık. Yine de sıcak bir hava. Bu sıcak havaları dediğim gibi seviyor. Güzel düşük tüketimlerle gidiyoruz. Klimamız da açık hala. Bakın belli bir yerden sonra benim dediğim olmuş ve çizgiler gayet net. Buraya yeni asfalt atmışlar. Çok daha güzel. Çizgiler net. O yüzden de ADAS sistemi burada çok daha güzel çalışacaktır. Şimdi ben buraya yola yeni girdim ve viraj var. Ama mesela şurada çizgiler gitmiş. Yani bu çizgilerin hep net olması lazım bunu. Umarım giden yerleri de takip ederler. Şunu da geçeyim şimdi. Şöyle ADAS sistemini çalıştığını gösterelim. Evet. Şu an yola oturdu araç ve götürüyor. Hatta sağda girelim. Çok araç olduğu için tabii mecbur sol sağ yapıyorum. ADAS sistemini çok tek şeritte kullanamıyorum. Biraz kalabalık yollar. Ama şu an oturdu mesela. Bu dönüş dönebilecek mi bakalım. Büyük ihtimal dönemeyecek. Çünkü sert girdik 115 ile girince. Sert bir viraj benim yardımım oldu. Şu an tekrar tanıdı ve kendi dönüyor şu anda. Gördüğünüz gibi. Çizgiler güzel olunca şeritleri çok güzel tanıyıp çok güzel dönebiliyor. Bu yolda da çizgiler gayet güzel bir önceki yola göre. Yani Bucak'a kadarki yolda, Bucak'tan çok az ilerisi de biraz kötü şeritler. Burdur Bucak arası özellikle. Ama sonrasında burada gayet güzel. Asfalt da güzel. Burada yeni yapılmış. Çok daha güzel ADAS sistemleri burada çalışabilecektir.